Evet, tekrardan merhaba. Bugün Mobile Legends'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Clint'i deneyeceğiz. Bayağıdır nişancı oynamıyorum. Clint'i de yeni biletle açtım. 199 bilet miydi yanlış hatırlamıyorsam fiyatı, o tarz bir fiyatta açtıydım. Clint de güzel karakter bu arada, zevkli karakter. Biraz zor bir karakter ama bence oynaması zevkli olacağını düşünüyorum. Bayağıdır nişancı oynamıyoruz. Maça geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Ayrıca çan açıkta bildirimleri şekilde alabilirsiniz diyelim ve lafı fazla uzatmadan maça başlayalım. Bakalım birkaç videodur zor maçlar geçiyor. Zor maçların zor oyuncuların arasında nişancı oynamak farklı olacaktır. Merak ediyorum. Evet, maça bağlandık fakat takımdaki bir adam gidip Mia aldı. Ben göstermeme rağmen, ilk ben almama rağmen gidip Mia aldı. Dolaşım geçebilirdim fakat geçmedim. Clint'te kaldım. Şimdi bakalım rakibimiz de bu arada böyle şöyle göstereyim size. Yine Estes var, Clint var. Yine sevmediğim karakterlerden bazıları var. Geldik bakalım. Clint'i biraz oynadım daha önce. Oo, burada iki kişi. Oğlum ne oluyor? Direkt öldüm kanka. Ya gene Estes geldi ya. Vallahi Estes'ten nefret ediyorum. Şunu basacağım direkt çünkü lane'de tek kişiyim.
Hepinizi kucaklayacak.
Yani hayır, fazla da vuruyor bunun skill. Hem çok slow atıyor hem fazla vuruyor yani. Güzel. İyi bir dürtmeyle başladık. Estes'i iyi dürtüyoruz da şimdi bizi sıkıntı yaratacak diğer adam yani Clint. Clint vs Clint. Şimdi Estes çaldı. Bildiğim için oynamaya çalışıyorum ama base atmış olabilir.
Üzerinde adım yazılı bir kurşunum.
Aa evet. Hemen bir çıkalım şuradan. Sıkıntı çünkü onun heal'ı var, benim yok. Ben base atacağım burada mecburi. Lane'de de kalınabilir. Yok ya da dönelim ya. Estes Clint burada çünkü. Ben dönmem lazım. Ben lane'i tek oynuyorum. Bir de herifin yanında Estes var. Çok fazla heal'lanacak. Benim lane'i kontrol altına almam lazım. Yani fightlamadan ölmemem lazım. Ölmeyeceğiz burada. Başka çaremiz yok. Öyle geldin de sana gelemiyorum. Çünkü köpek gibi slow yedim. Ha? Bırak üf.
Bugün adaletin sağlanacağından emin ol.
Ulan var ya, adamı tam da kesiyordum ha. Şunu basacağım. Lane'de kalacağım ben çünkü. Eğer Clint kendini gösterirse direkt WQ ile öldürürüm. Bunu ben alayım. 4 olayım. Bir de kuş oldu gidiyor. Spellimiz yok. Bir sonra da... Onu nasıl kaçırdım ben? Oh. Bir 6 yer miyim? Yiyebilirim. Dikkatli olmam lazım. Geri gelen farmı temizleyeceğiz biraz.
Çölde yoluna çıkan yalnız bir adam.
Demesine bir atalım. Şöyle bir tane atalım. Şu farmı alalım, dönelim. Bir asistimiz var. Ya Mia bari buraya gelse iş yapar yine de. Gerçi altını bölecek. XP bölecek olacak ama en azından lane'de ezilmeyeceğim. Ezilmeyeceğim dediğim şu an mecburi kule altında kalmak zorundayım. Hani adamları tutamıyorum. Niye? 2v1 çünkü abi. Beleşten bir kill aldık bu arada. Hop, iki tane hatta beleşten. Güzel. Bu bizi bayağı öne geçirir. Karşılarında durabilirim. Böylelikle. Ben de hemen onların kulesini alacağım. Bayağı bir vuracağım kuleye. İlham bile basabilirim ama en azından altın barikatını alalım. Ben şu skillinden nefret ediyorum ya. Şimdi ben ona vururum ama.
Yani arkadaşı geldi. Dikkatli olalım. Kule gidecek bu arada ama
Yalnız bir adam.
koruyabiliriz belki. Aha. Dediğin kadar heal'la ya. Vallahi bizim takım beni yalnız bırakmadı burada. Yani Mia'nın yokluğunda, Mia'nın da durumda bu arada 1-0 oynuyor. Adamın neyine çöktüğüm için gerçi o durumda olabilir de. Hadi sana da şunu verelim. Ama yani ben önce gösterdim. İlk ben kilitledim bu arada koridoru. O yüzden sorumluluğu kabul etmiyorum. 12-0 durum. Ben rahat maç geçmeyeceğini düşünüyordum. Fakat şu anlık rahat geçiyor. Kim lan? Ha, Clint. Ama o devir bitti gibi. Ne dedin o işe? İyi oyuncusun bence. Hani bence iyi birisisin oyun olarak. Ama yetmedi. Benim karşımda yetemezsin kardeş. Kuleye vurmaya devam ya. Clint geldi. Şu an 3 level diff var değil mi aramızda? 2 level var.
Ama saklanamazsın.
O ne oluyor lan, arkada SS'i kesiyorlar. Ben oraya gelemiyorum çünkü farm yok. Sen soldan gelebilirim. Kestiniz zaten. Önce kule, önce kule. Oo, dur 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 dur. O sıkıntı. Abi ben adama yürümedim. Niye ileri doğru gitti ki? Adamların ikili ben oldum ya, klasik. Kim aman. Bekle, ben seni birazdan yok edeceğim. Sen beni hazırlıksız yakaladın. Son birkaç videoda çok fazla savaşçı oynadığım için, yani tank vari karakterle oynadığım için daha doğrusu. Kendimi ölmeyeceğim sanıyorum. Nişancıyız, kırılganız. O Amon nerede ya? Bırak, daha bırak. Kanka ölmeyi bayılmak mı sanıyorsun sen? Onu gördüm ve zın kafasına. Cheng burada. Tank Cheng.
Benim gibi bir silahşöre çok az kız karşı koyabilir.
Ha bu ne lan? Ne yapıyorsun oğlum? Öldün. Of. Bu arada Clint gerçekten çok iyi karakter ya. Gerçekten oynaması aşırı keyifli bir karakter. Bekle, bir yanlış bir tane daha kuleden inip öleceğim. O yüzden gerek yok. Bu ne lan, bu menzil ne? Yine kim ne hangi ulti yaptı? Ben birini mi kestim orada? Evet, iki kişi geçmişim, haberim yok. 32'ye 2 biraz fazla mı ezdik bu adamları? Galiba evet. Benim durum kötü ya. Ben sağ hiç fightlamayacağım. Şöyle base atalım şurada hızlıca. Canım biraz fazla olsa denerim fakat canım fazla değil. Hani şu canlı girmem oraya. Kadar da değil. Base de bir noktaya kadar. Evet, orta kuleyi alabilirler. Oraya bir gidelim hızlıca. Aşağı gitti Clint. Ve bir daha gitti SS. Adam o hepsi orada. Şu an burada bir yerde bir bait var mıdır diye düşündüm ama.
Sadece halkın yaptıklarını taklit et ziyaret.
Oğlum o ne? Yanlışlıkla tüm ultisini yedim herifin. Herifin tüm ultisini yedim kanka. Şu ilhamı bassam var ya adamı öldüreceğim ya. Oğlum bu adam niye bu kadar fazla vurdu? Bu adam kaça kaç oynuyor? 0-5 haliyle şu kadar vurabildi ha. Tam nişancıyım da o kadar da değil be abi. Hani ben adama o kadar vuramıyorum. Hatalı oynadım. Orada direkt W ile sağ veya sola çekilmem gerekiyordu ki ultisinden kaçabileyim. Geriye kullandım, hata oynadım. Can çalmam yok benim. Bana can çalma lazım. Ne oluyor oğlum? Allah Allah, Allah Allah. Ne oluyor? Geliyorum tek yiyorum kanka, bu ne? Bana acil can çalma lazım. Evet, birinci skill'den can çalma geliyor fakat hani bana temel bile hani düz bir can çalma lazım. Skillsiz can çalma lazım. Onu da şu an itemlerden elde ederim. Biraz daha estes slow yersem harbi ağır sövmeye başlayacağım ya. Hop, seni görmem mi sandın ha? Ha geldi. Gel gel. Hop, daha iyi yat oğlum. Sen de yat. Bu oyunda bitti gibi. 40'a 7 zaten. Ulan iki kere de biz öldük ya. Evet, Lord'la birlikte gümbür gümbür geliyoruz şu an. Gelen ölür herhalde aynen. SS geldi yine. Ama nasıl ulti? Fazla vuruyoruz. Abi 2'de 2 mi oğlum? 2'ni ne ara kestim? Bunu da <laughs> ya oğlum çok garip çar ama çok zevkli çar. Evet, bu maçı da bitirdik. Gayet zevkliydi. Yani Clint'i birazcık daha böyle ısınırsam çok daha iyi oynarım. Birkaç kere oynamıştım sadece. Fakat çok iyi çar. Yani bayağı iyi vuruyor. Böyle bir skor tablosuna geçelim. Bu arada Mia'dan da fazla kill alıp ona bu koridorun benim olduğunu göstermiş oldum. Herkes de beni beğendi. Rakipten de beğendi. Ben de herkesi öveyim. Hatta rakibi de alın, övelim hepinize. Bilgi diyelim, böyle hasarımıza bakalım. 66.000 vurmuşuz. Neydi bu karakterin ismi ya? Faze'di galiba. Faze bizden daha çok vurmuş. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Tavsiye karakterinizi yorumlara yazabilirsiniz. Biraz daha iyi kere belki oynarım. Yani nişancı oynarım ama şu sıralara başka şeyleri de denemek istiyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.